Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, kocaman bir ormanın derinliklerinde yaşayan zeki ve meraklı bir çocuk varmış. Bu çocuğun adı Ege'ymiş. Ege, yaşadığı köyün en parlak çocuklarından biriymiş, çünkü her şeye büyük bir ilgi duyar, sürekli yeni şeyler öğrenmek istermiş. Günlerini ormanda dolaşarak, bitkileri ve hayvanları inceleyerek geçirirmiş. Fakat bir gün, onun için sıradan görünen bu gezintilerden biri, hayatını sonsuza dek değiştirecek bir maceraya dönüşmüş. Bir sabah, Ege yine ormanın derinliklerinde yürürken, daha önce hiç görmediği bir yola rastlamış. Bu yol, sık ağaçların arasında adeta gizlenmiş, incecik bir patikaymış. Merakına yenik düşen Ege, patikaya girmiş ve yürümeye başlamış. Yol, onu bilmediği bir yere götürüyormuş, etrafındaki ağaçlar giderek büyümüş, dalları daha sık ve gölgeler daha karanlık hale gelmiş. Ancak, yolun sonunda bir ışık huzmesi belirmiş. Ege, ışığa doğru adımlarını hızlandırmış ve kendisini olağanüstü bir manzaranın ortasında bulmuş, bir bilgelik ağacı. Bu ağaç, diğer ağaçlardan çok farklıymış. Gövdesinde çeşitli şekiller ve semboller varmış, yaprakları ise altın renginde parıldıyormuş. Ağaç, adeta bir bilgelik sembolü gibi görünüyormuş. Ege, ağaca yaklaştığında, dallarının arasından bir ses duyulmuş. Bu, bilgelik ağacının ruhuymuş. Ağaç, konuşarak Ege'ye selam vermiş ve ona çok özel bir görev vermiş. Bilgelik ağacı, ey küçük gezgin, demiş, bu ormana hoş geldin. Senin kadar meraklı ve zeki birini burada ağırlamak büyük bir onur. Sana bilgelik ve zekanı daha da geliştirecek üç bilmece soracağım. Eğer bu bilmeceleri çözebilirsen, sana büyük bir ödül vereceğim. Ancak unutma, cevaplar sadece aklında değil, kalbinde de saklı. Ege bu sözler karşısında hem heyecanlanmış hem de biraz korkmuş. Ancak cesur bir şekilde bilmeceleri çözmeye hazırım, demiş. Bilgelik ağacı ilk bilmecesini sormuş, ne kadar çok paylaşılırsa, o kadar büyür. Ama hiç kimse ona sahip olamaz. Bu nedir? Ege bir an durmuş, düşünmüş. Ardından gülümsemiş ve cevap vermiş, bu, bilgidir. Bilgi paylaştıkça büyür ama kimse onu tamamen sahiplenemez. Ağaç, Ege'nin cevabını duyduğunda dallarını şıkırdatmış ve memnuniyetle doğru demiş. Şimdi ikinci bilmeceye geçiyoruz, diyerek devam etmiş, görünmezdir ama her yerde vardır.
Onsuz hiçbir şey var olamaz. Bu nedir? Ege, ikinci bilmecenin cevabını hemen tahmin edememiş. Ama biraz düşündükten sonra aklına bir fikir gelmiş, bu havadır. Onu göremeyiz ama her yerde vardır ve onsuz yaşam olmaz. Ağaç tekrar memnun olmuş, ikinci bilmeceyi de doğru bildin. Şimdi üçüncü ve son bilmeceme geldik. Hazır mısın? Ege derin bir nefes alarak hazır olduğunu belirtmiş. Bilgelik ağacı son bilmecesini sormuş, beni her zaman ararsın ama nadiren bulursun. Benimle barışırsan, iç huzuru bulursun. Bu nedir? Bu sefer, Ege çok uzun süre düşünmüş. Bu bilmece, diğerlerinden çok daha zormuş. Ama sonra içinden bir ses ona cevabı fısıldamış, bu, mutluluktur. İnsanlar mutluluğu her yerde arar ama sadece iç huzurla onu bulabilir. Ağaç, Ege'nin bu cevabına hayran kalmış ve dallarını göğe doğru uzatarak büyük bir ışıltı yaymış. Tebrikler, küçük gezgin. Üç bilmecemi de doğru bildin. Artık sen bilgelik ağacının dostu oldun ve ormanın sırlarını öğrenmeye layıksın. Bu bilgileri kullanarak hem kendine hem de başkalarına fayda sağlayacak büyük işler başaracağına inanıyorum. Ege, bilgelik ağacına teşekkür etmiş ve o günden sonra öğrendiklerini köydeki diğer çocuklara ve büyüklere öğretmiş. Onlara bilginin ve iç huzurun ne kadar değerli olduğunu anlatmış. Böylece köy, Ege sayesinde daha bilge ve mutlu bir yer haline gelmiş. Ancak bu, Ege'nin macerasının sadece başlangıcıymış. Çünkü ormandan döndüğü günün ertesi sabahı, Ege kendini başka bir bilinmeyenin eşiğinde bulmuş. Köydeki yaşlılardan biri, yıllar önce kaybolan bir haritadan bahsetmişti. Bu harita, ormanın derinliklerinde saklı olan efsanevi bir hazineye giden yolu gösteriyormuş. Hazine, sadece en bilge ve cesur olanların bulabileceği türden bir şeymiş. Ege bu hikayeyi duyar duymaz heyecanlanmış ve hemen yaşlı adamın evine gitmiş. Yaşlı adam, titreyen elleriyle eski bir sandığı açmış ve içinden sararmış bir parşömen çıkarmış. Bu, kayıp haritaymış. Haritada, bilgelik ağacının bulunduğu yerin ötesinde bir yer işaretlenmiş. Ancak oraya ulaşmak, zorlu bir yolculuk gerektiriyormuş. Haritanın yanında küçük bir not da varmış. Sadece kalbi temiz olanlar bu yolu tamamlayabilir. Ege, köydeki dostlarına veda etmiş ve hemen yola koyulmuş. Bu yolculuk, onun için hem fiziksel hem de zihinsel bir sınav olacakmış. Haritanın gösterdiği ilk durak, zaman mağarası olarak bilinen bir yerin içindeymiş. Bu mağara, zamanın akışını değiştirebilen bir mekan olarak bilinirmiş. Ege, mağaraya ulaştığında, içeriye girmesiyle birlikte çevresindeki her şeyin yavaşladığını fark etmiş. Her adımında sanki dünya daha da yavaşlıyor, zaman durmuş gibi hissediyormuş.
Mağaranın derinliklerinde bir duvar yazısına rastlamış, zamanı durdurabilen, geleceği şekillendirebilir. Ege bu sözleri düşündüğünde zamanın ne kadar kıymetli olduğunu daha iyi anlamış. Ama mağaranın sonuna ulaşmadan önce zamana karşı bir yarış yapması gerektiğini fark etmiş. Mağaranın derinliklerinde bir saat kulesi varmış ve bu kule, zamanda yolculuk yapmanın anahtarıymış. Ege kulenin en tepesine çıkmış ve orada üç farklı saat yüzü görmüş, biri geçmişi, biri şimdiyi, diğeri ise geleceği gösteriyormuş. Bu saatlerden birini seçmesi gerekiyormuş ama doğru seçimi yapmazsa zamanda kaybolabilirmiş. Ege bir an durup derin derin düşünmüş. Geçmişi değiştirmek ya da geleceği görmek cazip gelebilir ama en önemli olan şeyin şimdiki an olduğunu anlamış. Böylece şimdiyi gösteren saati seçmiş. Bu seçimiyle mağara aniden aydınlanmış ve Ege kendini mağaranın dışında, tekrar ormanda bulmuş. Zaman artık normal akışına dönmüştü. Ege zamanın kıymetini daha iyi anlamış ve bu deneyim ona, gelecekteki kararlarında hep şimdiki ana odaklanması gerektiğini öğretmiş. Zaman mağarasından çıktıktan sonra, Ege'nin önünde daha birçok zorlu durak varmış. İkinci durak, Ruhlar Gölü olarak bilinen bir yerin kenarındaymış. Bu gölün suyu, içene gerçekleri gösteren bir ayna gibiymiş. Ancak göl, yalnızca en saf kalplilerin içini yansıtırmış. Ege, gölün kenarına vardığında suya bakmaya cesaret etmiş. Başta sadece kendi yansımasını görmüş ama sonra suyun yüzeyinde, hayatındaki önemli anılar bir bir belirmeye başlamış. Bu anılar arasında yaptığı hatalar, öğrendiği dersler ve kazandığı zaferler de varmış. Göl, Ege'ye kendi iç dünyasını yansıtmış ve ona gerçek bir bilgenin önce kendini tanıması gerektiğini öğretmiş. Gölün kenarındaki bir taşın üzerinde şu yazıyormuş: kendini bilmeden dünyayı bilmek mümkün değildir. Ege bu sözleri okuduğunda daha da derin bir anlayış kazanmış. Kendi hatalarıyla yüzleşmenin zorluğunu kabul etmiş ve bu hatalardan ders çıkarmanın önemini anlamış. Bu derin deneyimden sonra Ege, daha da bilgeleşmiş olarak yolculuğuna devam etmiş. Haritadaki son durak, gerçek bilgeliğin zirvesi olarak bilinen yüksek bir dağdaymış. Bu dağa tırmanmak, hem fiziksel hem de ruhsal bir sınavmış. Dağın zirvesine ulaşanların en derin bilgeliğe erişeceği söylenirmiş. Ege kararlı bir şekilde tırmanmaya başlamış ama yolculuk çok zorluymuş. Dağda ilerledikçe hava incelmiş ve Ege nefes almakta zorlanmış. Ama her adımında bilgelik ve cesaretle dolmuş.
Zirveye yaklaştığında Ege, ormanın ve köyün çok uzaklarda kaldığını görmüş. Ancak bu manzara ona büyük bir huzur vermiş. Zirveye ulaştığında onu bir bilge bekliyormuş. Bu bilge, ormanın en eski koruyucularından biriymiş ve Ege'nin bu yolculukta kazandığı bilgeliği test etmek için oradaymış. Bilge, Ege'ye son bir soru sormuş: gerçek bilgelik nedir? Ege bu soruyu duyduğunda uzun bir süre sessiz kalmış. Sonra kalbindeki tüm birikimle cevap vermiş: gerçek bilgelik sadece bilgi değil, aynı zamanda sevgi, anlayış ve alçakgönüllülüktür. Bilgiyi başkalarının iyiliği için kullanmaktır. Bilge, Ege'nin bu cevabından çok etkilenmiş ve ona gülümseyerek başını sallamış: doğru, evlat. Gerçek bilgelik budur. Sen artık sadece zeki bir çocuk değil, aynı zamanda gerçek bir bilgesin. Bu dağın zirvesine ulaşarak, kendi içindeki bilgeliği buldun ve bunu dünyaya yayma gücüne sahipsin. Ege bu sözleri duyduğunda içini büyük bir mutluluk ve huzur kaplamış. Artık ormanın sırlarını tamamen öğrenmiş ve bu bilgiyi köyüne taşıma zamanı gelmişti. Bilge ona bir bilgelik sembolü olan altın bir yaprak vermiş. Bu yaprak, Ege'nin içsel yolculuğunun ve kazandığı bilgeliklerin simgesiymiş. Ege, dağdan inerken kalbindeki bilgelikle dolu olarak köyüne dönmüş. Köylüler, onun dönüşünü büyük bir sevinçle karşılamışlar. Ege artık köyünün en bilge kişisi olmuş ve herkese sevgi, anlayış ve bilgiyle yol göstermiş. Orman ve köy, Ege'nin bilge liderliğiyle huzurlu ve mutlu bir yer haline gelmiş. Ve böylece Ege'nin hikayesi sadece bir çocuğun değil, aynı zamanda bir toplumun da bilgelik yolunda ilerlemesinin hikayesi olarak anılmaya başlamış. Bu hikaye zamanla kuşaktan kuşağa aktarılmış ve Ege'nin bilgeliği her zaman hatırlanmış. Ve gökteki yıldızlar, Ege'nin bilgelik dolu yolculuğunu ışıklarıyla selamlamış, sonsuzluğa kadar anlatılacak bir masal olarak parlamaya devam etmiş.